Dwayne...
Dwayne Johnson gibi besleniyorum.
Ha, arada böyle saçma sapan fotoğrafı falan çıkıyordu sağdan sola. Onun gibi. Biraz kaynaklık olsun.
Tamam abi.
Kapakta da yine Hany Rambod. FST7 antrenman, işte sırt FST7 sırt antrenmanı yaptık Hany Rambod ile beraber. Mesela ben şey diyeyim. İşte salonlar açıldı falan. Konuya girince bugün Hany Rambod bana FST7 sırt antrenmanı yaptıracak diyeyim. O sırada alkışlar falan o burada çıksın mesela. Öyle bir şey ayarlayabilirsin sen.
Tamam.
Alkışlar falan.
Çok açık oldu.
Hadi başla.
Daha da anlamadıysan. <laughs> Şu şeyin lensin bokuna modum düştü.
Oğlum lens bokuna kara ekilir mi ya?
Özen
Ya bu nasıl bir mantık ya?
Ay bir de Ritalin'im evde kalmış.
<laughs> Başlayayım mı?
Başla.
Arkadaşlar demeyip de ne desem ki Alp ya?
Gençler!
<laughs> Hayır ya, onu yapamam.
Herkese selam.
Aynen öyle yapayım.
Aynen.
Herkese selam millet. Süreçten çıktık, salonlar açıldı. Gördüğünüz gibi baştan başlayayım.
Baştan başla.
Herkese selam millet. Süreç bitti, salonlara kavuştuk. Gördüğünüz gibi H2O Gym'e kapılarını açtık ve ilk olarak antrenman yapacağım. Sizinle de antrenman videosu paylaşacağım. Biliyorsunuz ki ben bana gelen mesajlar üzerinden çok fazla video çekiyorum. Çünkü onların size cevap olduğunu düşünüyorum. Şu anda size Hany Rambod'un oluşturduğu bir antrenman metodu FST7 Fascial Training System denilen bir antrenman türü var. Bununla alakalı bunun açıklamasını yaparak size anlatacağım. Ben kendim bunu dönem dönem uyguladım. Gerçekten süper bir antrenman metodu. Zaten kendisi biliyorsunuz pro yaratıcısı olarak geçiyor. Yani pro sporcuların yaratıcısı olarak geçiyor. Çok fazla olimpiyat sporcusu var. Başarıları çok fazla. Yani antrenmanı denediğiniz zaman da ne kadar iyi bir antrenman, ne kadar verimli bir antrenman olduğunu anlayacaksınız. Şimdi bu antrenmandaki amaç şu. Başlamadan önce size ondan bir bahsedeyim. Vücudumuzdaki kasları saran fasya dokusu vardır arkadaşlar. Yani kasın üzerinde şöyle ince bir bağ doku, fasya dokusu derler. Şunu kas olarak düşünün. Üzerini saran şöyle bir fasya dokusu vardır. Buradaki amaç maksimum kanın pompalanarak kasa, kasın içten dışarıya doğru gerilerek fasya dokusunu esnetmesi. Böylelikle fasya dokusu esnediği zaman kasın büyümesi için yer kazanması, alan kazanması ve kasın büyümesini sağlamak. Maksimum kazanım sağlamak. Hacimli kaslar ve böyle dolu dolu patlak patlak görünümlü kaslar için gerçekten muazzam bir antrenman.
Yaptığınız zaman şiddetini ve hissiyatını göreceksiniz. Yani çok farklı olduğunu anlayacaksınız. Ama uygulanışı biraz farklı, setlemesi biraz farklı. Bunu haftada eksik bölgelerinize, her bölge için demiyorum, bakın kendinizde eksik gördüğünüz bölgelere haftada 2 kez bu antrenman türünü uygulayabilirsiniz. Örneğin hangi bölgeniz eksik? Sırt. Mesela sırt bölgesinde bunu haftada bir kere o bölgeye uygulayabilirsiniz. Bir de ne mesela diyelim? Göğüs. Bir sonraki antrenmanda da göğüste bunu uygulayabilirsiniz. Yani haftada bunu bence maksimum 2 kez uygulayın. Çünkü bunu her defasında yaptığınız zaman yoğunluğu çok yüksek bir antrenman, o verimi alamamaya başlayacaksınız. Vücudunuz biraz düşmeye başlayabilir. O yüzden haftada 2'den fazla uygulamayın ve eksik kas gruplarına uygulayın. Bunun dışında aklıma gelen şeyler oldukça antrenman esnasında da size bunları aktaracağım. Sert antrenman olacak. Antrenmanı yaparken siz de kendinizi buna göre hazırlayın. O gün çok iyi beslenin. Şimdi önce ısınacağım, sonra da antrenmana başlayacağım. Şimdi ısınma hareketlerini yaptım. Mutlaka antrenmana başlamadan önce de bunları yapın. Aynı zamanda başlayacağım hareket reverse grip lat pull down'la başlayacağım. O yüzden iki sette diğer hareketleri yaptıktan sonra yapacağım hareketle iki sette bir ısınma yaptım. 20'şer tekrar. Daha sonrasında şimdi antrenmanıma başlıyorum. 3 set yapacağım bu hareketi. İlk setim orta bir ağırlıkta olacak. Kilo arttırarak devam edeceğim. İkinci sette kilo arttıracağım. Üçüncü sette kilo arttıracağım. Burada mutlaka çalıştırdığınız kas grubuna odaklanın. Yani antrenmanda odağınızı o kas grubuna verin. Çünkü burada maksimum hissiyatı sağlamamız gerekecek. Ve her harekette adından da anlaşıldığı gibi fascial stretch training, hareketin tam açısını yapmaya çalışın. Olabildiğince kasları uzatıp esnetmeye çalışın. Zaten yaparken de bundan bahsedeceğim şimdi.
Şimdi hareketleri yaparken çekişleri olabildiğince hızlı çekip hareketi tam açısında sonuna kadar indirip orada bir yarım saniye kadar tutup daha sonrasında maksimum stretch, yani kasları açarak açıyı tamamlayarak tekrar çekeceğiz. Burada yapmanız gereken en önemli şey çekerken hızlıca çekip çektiğiniz yerde yarım saniye kadar tutup daha sonrasında çekiş hızından daha yavaş bırakmanız. Bunu söyledim. Diğer setleri izlerken bunu düşünerek izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İlk setimi tamamladım. Dinlenme aralığım 45 saniye kadar olacak. Fazla değil. Daha sonrasında yine 8'de ilk setim 15 tekrar bu arada. İkinci setim ve üçüncü setim 8 ile 12 tekrar arasında değişecek. En sonlarında hep 5'er tane sıkıştırma yapacağım. İkinci ve üçüncü sette göreceksiniz. Şimdi başlıyorum. Kiloyu mutlaka arttırıyorsunuz her set. Kilo arttırımını unutmayalım her set. Hatta ben bunu bir tane daha arttırayım. Hoppa. Oh. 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 Oh.
Like you sound like. Oh, time guy. Most of the time he misses and he hits me.
What are we doing?
Be dumb like you were a second ago. That's gonna be the clickbait. <laughs>
Of. Şimdi gördüğünüz gibi 8 ile 12 tekrar arasındaki tekrarları tamamladıktan sonra 5 tane sonunda sıkıştırma yapıyorum. Burası çok önemli. Bunları mutlaka yapın. Ve hareketi yaparken göğüs kafesiniz daima Yani dışarıya doğru baksın. Çenenizi aşağı doğru indirmeyin. Hep kafa yukarıda olsun. Aynı zamanda dirsekler her zaman vücuda yakın çekmeye çalışın. Dışarıya doğru çevirmeyin. Her zaman vücuda çekerken yakın çekmeye çalışın. O zaman istediğimiz bölgeyi çok daha iyi çalıştıracaksınız. Şimdi ilk hareketi tamamladık. İkinci hareketimiz yine burada olacak. V-bar pull down yapacağız. Aparatı değiştirmemiz gerekiyor bunun için. Şimdi aparatı değiştirdik. Burada V-bar pull down yapacağız. Yine bu hareketi 3 set yapacağız. İlk setimiz 15 tekrar olacak. Sıkıştırma olmayacak. İkinci ve üçüncü setin sonlarında 12 ile 8 tekrar arasında yapıp 5'er tane sıkıştırma yapacağız yine. Burada da yapmamız gereken, çektiğimiz zaman dirsekler vücuda yakın olacak. Bunu kesinlikle unutmayın. Çene hiçbir zaman göğüse yaklaşmıyor. Daima karşıya bakacak. Ve hareketi yaparken olabildiğince sırtı hissetmeye çalışalım. Muscle Mind Connection dediğimiz, yani hareket esnasında kesinlikle çalıştırdığımız bölgeye odaklanalım. Bu çok önemli. Kan akışı pompalanması için. Hatta bu makine bana biraz kısa geliyor. Ben bunu şöyle yapayım. Hızlı çekip yarım saniye en alt noktada tutup yavaş bırakıyoruz. 45 saniye set arası, bunu unutmayın. Daha fazla dinlenmeyeceğiz. Ve setler arasında hep kilo arttırıyoruz. İkinci sette kiloyu arttıracağım. 12, 8 tekrar aralığı ve 5 sıkıştırma sonunda ikinci ve üçüncü set. Bu antrenmana girmeden önce ben normalde çok böyle pre-workout tüketmem. Ama dediğim gibi eksik bölgelerde uygulanabilecek bir antrenman. Ben de sırtımı eksik görüyorum. Gördüğüm için maksimum pump almam lazım bu bölgelerde ki en yüksek gelişimi alayım. Antrenman öncesinde mutlaka pre-workout içiyorum bu antrenmanda ve yine yanında 1 gram mutlaka tuz alıyorum. Ciddi pump'ı yakalıyorum bu şekilde.
Antrenmana gelmeden 1,5 saat öncesinde de 2 saat öncesinde yine pirinç ve yanında protein olarak tavuk yedim. Yaklaşık 20 gram civarında da yağ aldım. Antrenmandan sonra yağ almayacağım çünkü. Şu anda gayet iyi. Pump'ı cidden çok iyi hissetmeye başladım. Birazdan maksimumlarına çıkacaktır. Şimdi 3. sete giriyorum. Yine kilo arttıracağız. Muhtemelen 8 tekrar civarında çıkarıp 5 tane sıkıştırma yapacağım. Oldukça zor olacak. Şimdiki hareketim reverse grip barbell row olacak. Yine bunda 3 set uygulayacağız. Aynı set prosedürleri geçerli. Burada yapmamız gereken tek önemli şey, hareketi yaparken maksimum stretch'i sağlayacağız. Unutmayın. Olabildiğince uzanıyorsunuz. Çektiğinizde dirsekler yine olabildiğince vücuda yakın çekin. Beliniz kesinlikle kambur şeklinde olmamalı, sırtınız. İçeriye doğru alın. Daima karşıya bakın çekerken. Maksimum stretch ve çektik. Bunlar çok önemli sırt kasılması için. Çok geniş kavramayacağız reverse grip yaptığımız için. Kiloyu biraz arttırdım. Çok ağır kilolar kaldıramıyoruz bu antrenman türünde. Olabildiğince kendinizi maksimum zorlamaya çalışın. Burada önemli olan kastaki direnci arttırmak ve hissiyatı arttırmak.
10 tekrar çıkarıp 5 tane sıkıştırma yaptım. İkinci ve üçüncü setlerde 8 ile 12 arasındaki tekrarlar bizim için yeterli. Niye 12'ye gitmedim? 10. tekrardan sonra hareketin bozulacağını düşündüğüm için gitmedim. Bu çok önemli. Eğer belirli bir tekrar sayısından sonra devam edebilirsiniz ama hareketin bozulacağını düşünüyorsanız o zaman bunu çok da yapmanın bir anlamı yok. O yüzden orada egoyu düşünmeyip seti kesin. Setin devamını getirin. En çok verimi öyle alacağız çünkü. FST 7 setine geçmeden önce son bir hareketim daha var. Burada da low seated cable row yapacağım. Benim makinemde o çok mümkün olmadığı için altıma bir destek koydum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Çünkü ben biraz daha çektiğim zaman sırtımın alt kısmını hedefliyorum bu harekette. O yüzden yükselmem lazım. Şimdi bunu yaparken dar tutuşu kullanmayacağız, geniş tutuşu kullanacağız. Çünkü sırtımızın böyle daha doğrusu latların biraz daha alt kısmını hedefleyeceğiz bunu yaparken. Aynı zamanda sırtımızın ortası da ciddi manada aktif olacak. Aynı set prosedürünü yine uyguluyoruz. Yalnız burada kilo seçimini iyi yapın. Çünkü hareketin kesinlikle bozulmaması lazım. Yani cheat yapmayacağız burada hiçbir şekilde. Ve FST 7 setine geçmeden önce her set arasında 15 saniyelik, 10-15 saniyelik kasılmalar uygulayacağız. Ne demek istediğimi az sonra anlayacaksınız set arasında. İlk setim olduğu için yine 15 tekrar yapacağım. Ve 15 saniyelik set arasında bir kasılma uygulayacağız.
Set biter bitmez hemen dik durduk. Sırtı sıkıştırıp 15 saniye iyice sık. 10. Oh. Şimdi 45 saniye dinleneceğim ve hemen arkasından ikinci sete başlayacağım. Nefes nefese kaldım. O yüzden biraz zor konuşuyorum. Buradan şunu anlayın. Antrenman temponuz mutlaka bu şiddette olmak zorunda. Eğer bu tempoda antrenman yapmıyorsanız demek ki bu antrenmanın hakkını vermiyorsunuz demektir. Şiddeti arttırmanız gerekir tempoyu. Her set kiloyu arttırma prosedürünü yine uyguluyoruz. Ciddi kasılma olduğu için arttırın. Arttırabildiğiniz kadar arttırın ama çok ciddi manalarda da değil. Çünkü hareketin doğru açısını kaybetmeyelim. Nefesimiz düzelmeden ikinci sete girmek zorundayız. Çünkü dinlenme aralığı ancak buna yetiyor. Oh. Şimdi az önceki kasılmayı değil bunu uygulayacağız. Açabildiğiniz kadar açın sırtı. Oh. Ah. Son set yine kiloyu arttırdım.
Oh. Şimdi 5. egzersizimiz. Yani bu antrenmanın son egzersizi ve en önemli kısmı. FST 7 setini uygulayacağız. Burada cable straight arm pull down yapacağız. 15 tekrar yapacağız. Her set. 7 setten oluşacak. 15 tekrarı yaptıktan sonra az önceki gibi sırtımıza esnetmeler yapacağız. Her set arasındaki esnetme, daha doğrusu esnetme demeyelim, sıkıştırma diyebiliriz buna. Çünkü vücudun V-shape'e girmesi için bunlar çok önemli. Her setten sonra bunu yapacağız. Yine 15 saniye civarında biter bitmez 40 saniye dinlenme ve arkasından ikinci set. Bu şekilde 7 set gideceğiz. Maksimum pump'ı sağlayacağız. Fasyanın esnekliğini kazanacağı kısım burası. Çok önemli, çok tempolu ve şiddetli olması gerekiyor. Aynı zamanda hareketi yaparken latları, yani koltuk altı kanat kaslarını olabildiğince esneteceğiz. Esnet, sıkıştır, esnet, sıkıştır. Tam açıda yapmamız çok önemli. Set esnasında ne demek istediğimi anlayacaksınız. Burada çok yüksek bir kilo seçmeyin çünkü 7 set gideceğiz. O yüzden kiloyu iyi ayarlayın. İlk antrenmanınızda ayarlamanız zor olabilir ama sonrasında oturacaktır. Evet, bu son 7 set biraz hızlı geçecek. Hatta telefonla saniyemizi de ayarlayalım. Bu kısım çok önemli. Başlıyorum. Beli iyice içeri aldık. Maksimum uzanıp esnekliği ve sıkıştırmayı sağlayacağız.
Hemen süreyi başlatıyoruz. 15 tekrar yaptım. 10 saniye pozda kaldım. Sırtıma iyice kanın pompalanmasını sağladım. 45 saniye dinlenmem var. 45 saniye sonra hiç ara vermeden hemen başlayacağım. Bu setlerde kiloyu arttırmıyoruz. Üçüncü setten sonrası gittikçe zorlaşacak. Bittim dediğiniz yerde bırakın. 1-2 saniye dinlenip tekrarı tamamlayın. Mutlaka. 7 seti tamamlamak çok önemli. Kesinlikle pes etmeyin. Setleri tamamlayın. Aralıklı olsa bile. 1-2 saniye dinlenerek devam edin bittiğiniz yerde. 40 saniye oldu. Hazırım. Haydi. Başlıyorum. Oh! İlk fırsatta antrenmanı deneyin. Gerçekten müthiş bir pump var. Yani gelişimi her noktasında hissediyorsunuz. Şu an sırtım böyle kazık girmiş gibi yani. Fark ettiyseniz eğilemiyorum hani. Bununla alakalı videoların altında açıklamayı daha net göreceksiniz. Eğer aklınıza oturmayan bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına bırakın. Biliyorsunuz ben onları cevaplıyorum.
Buradan da Hany Rambod hocamıza teşekkür ederim bize böyle bir antrenman sistemi ürettiği için. Gelişim sağlayamayanlar inanılmaz gelişimler sağlayacak. Umarım açıklayıcı olmuştur. Dönem içerisinde diğer bölgelerle ilgili isteğinize göre o bölgelere bu antrenmanı nasıl uygulayabilirsiniz? Onların da videolarını çekerim. Yorum kısmında ya da DM'den bana bunları belirtirsiniz. Görüşürüz bir sonraki videoda arkadaşlar. Hoşça kalın. Kolay gelsin.